Arda Güler'in asisti Real Madrid'e final getirdi. Sağ kanattan kullanılan köşe vuruşunda Arda Güler, mükemmel bir orta yaptı. Ve Rüdiger kafayla ağları havalandırdı. Skor 4-4 oldu ve Real Madrid finale yükseldi. Rüdiger'den Arda'ya, dünyanın en iyi sol ayağı. Real Madrid'in genç yıldızı Arda Güler, takımını finale taşıyan kritik bir asist yaptı. Maç sonrası Alman yıldız Antonio Rüdiger, Arda'ya övgüler yağdırdı, dünyanın en iyi sol ayağı. Harika bir pas, kardeşim. İspanyol basını da Arda'yı öne çıkardı. Marca, ustalıkla yaptığı orta, finali getirdi ifadelerini kullandı. Arda Güler, yeteneğini bir kez daha gösterdi. Real Madrid taraftarları ondan daha çok şey bekliyor. Finale hazır mısınız? Arda Güler ve Real Madrid, kupaya bir adım daha yaklaştı.
Hedefimiz 1 milyon destekçi. Nova TV'nin 1 milyon destekçiden birisi olun. Değerli destekleriniz için şimdiden yürekten teşekkür ediyoruz. Katkılarınız sayesinde kanalımızın teknik imkanlarını, program sayılarını geliştirmeye devam edeceğiz. Siz de Nova TV YouTube kanalımıza destek olmak için 100 Türk Lirası süper teşekkür gönderebilir, yayınlarımızın kalitesini artırmamıza yardımcı olabilirsiniz. Destek olmak için ne yapmalısınız? Videonun altında yer alan teşekkür butonuna tıklayın. Destek miktarınızı seçerek katkıda bulunun. 100 Türk Lirası seçerseniz isminiz destekçilerimiz arasında her zaman yer alacak, bir teşekkür beratı göndereceğiz. Daha yüksek miktar destekleriniz için şimdiden teşekkürler. Birlikte büyüyor, birlikte güçleniyoruz. Desteğiniz bizim için çok değerli.